Yanlış yapıyor. Örneğin Edirnespor'la ilgili bir konu oldu geçenlerde, kulağıma geldi.
İYİ Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Hamdi Sedefçi, Cumhur İttifakı Edirne Belediye Başkan Adayı Belgin İba'nın Edirnespor'a maddi yardım yaptığı yönündeki haberleri eleştirdi.
Ama üzülerek şunu gözlüyorum ben. İşte bazı siyasiler, bilhassa Belgin İba, e, sevgili kız kardeşimiz, kendisini severim. E, bir bayan olarak da saygı gösteririm kendisine. Ama şu anda yanlış yapıyor. Örneğin Edirnespor'la ilgili bir konu oldu geçenlerde, kulağıma geldi. Edirnespor'un e, ekonomik durumu kötü.
Seçim çalışmaları kapsamında esnaf ve vatandaşları ziyaret eden Sedefçi, Edirne Valiliği'nin Edirnespor'a maddi desteğini İBA'nın kendisi yapmış gibi lanse ettiğini ileri sürdü. Sedefçi, İYİ Parti'nin Edirne'de anketlerde birinci sırada çıktığını da söyledi.
Edirnespor'a Sayın Belediye Başkanı Recep Gürkan tam yirmi sekiz milyon para vermiş. yirmi sekiz milyon para vermiş. Recep Gürkan bunu kullanmıyor. Ben Edirnespor'a şunu verdim demiyor. Belgin İba, e, sevgili kardeşimiz, Edirne Valisi'nin verdiği halkın parasını, dört milyon lira parasını, Edirnespor'a verdiği dört milyon parasını ben verdim gibi e, kamuoyuna lanse ediyor. Ve çok çirkin bir davranış içerisine giriyor. Üzülerek bunları izliyorum. O Vali Bey'in parası halkın parasıdır. Belgin İba'nın parası değildir. Lütfen böyle politikalar yapmak da bana göre yanlış olduğunu düşünüyorum. Lütfen bunları yapmasınlar. Gerçekten halkın e, belediye başkanı adayıysa halka doğru şeyler söyleyerek politika yapmalarını ben öneririm kendilerine. İYİ Parti olarak e, birinci sıradayız anketlerde. Arkamızdan az farkla AK Parti geliyor. En altta da epey farkla e, C H P geldiğini de görmüş bulunuyorum. E, Ulusal T V'lerde de şu anda e, Edirne İYİ Parti'nin alacağı şeklinde ifadeler de kulağımıza geliyor. E, Edirne kazanacak diye düşünüyorum ben. İnternetiniz benden. Bu dönem internet parası vermeyeceksiniz. Anlaştık mı? İnternetinizin tüm parasını Hamdi Baba karşılayacak.